Diğer tanı yöntemlerinde görüntüleme ve biyopsi dışında lomber ponksiyon yani belden su alma ve kan testleri gibi diğer tanı yöntemleri de kullanılabilir. Lomber ponksiyon belden beyin omurilik sıvısı almak olarak bilinir. Kanserli hücreleri, tümörü gösteren yüksek protein seviyeleri için beyin omurilik sıvısını toplamayı içerir. Kan testleri ise belirli türdeki beyin tümörleri tarafından üretilen belirteçleri veya hormonları ortaya çıkarabilir. Bu ek yöntemler genellikle kapsamlı bir tanı sağlamak için görüntüleme çalışmaları ile birlikte kullanılır. Bizi izlemeye devam edin. Beyin ve sinir nokta com. Sağlıklı bir geleceğe.